Kuma dizimizin analizine hoş geldiniz. Bu bölümde tansiyon zirveye çıkıyor. Karan sonunda Emir'i yakalıyor ve onu köşeye sıkıştırıyor. Emir artık kaçamayacağını anlayınca her şeyi bir bir itiraf etmeye başlıyor. İtirafların ardından ikili arasında büyük bir arbede çıkıyor. Öfke, hesaplaşma ve yıllardır gizlenen gerçeklerin ağırlığı sahnenin gerginliğini daha da artırıyor. Tam bu sırada Ceylan koşarak yetişiyor. Kalbi ağzında, tek derdi Karan'ın başına bir şey gelmemesi. Bir yandan da Karan'ın öfkesine kapılıp Emir'in hayatına son vermesinden çok korkuyor. Ceylan ikilinin arasına girmeye çalışırken nefesler tutuluyor ve aniden bir silah sesi yankılanıyor. Herkes donup kalıyor, gözler Emir ve Karan'a çevriliyor. Fakat gerçek kısa süre sonra ortaya çıkıyor. Karan aslında havaya ateş etmiş. Bu hamleyle hem öfkesini kontrol altına alıyor hem de Emir'e gözdağı veriyor. Gerginlik hala bitmiş değil. Emir köşeye sıkıştı, Karan'ın sabrı tükenmek üzere, Ceylan ise hem korku hem de endişeyle arada kalmış durumda. Bundan sonra neler olacağını merakla bekliyoruz. Analiz videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.